Merhaba arkadaşım. Bu videoda 2025 TYT sorularının sonuncusuna geldik. Ama bundan önce bir şey söylemek isterim. Ben geçen yıl çoğunlukla çıkmış soruların çözümünü yaptım. 3-5 tane kendi sorularımdan koydum. Bunlardan bir tanesi de bu çıkmış soruya çok benziyor. İsterseniz birlikte bakabiliriz. Bizim sorumuzda da aşağıdaki tedbirlerden hangisi çevreyi korumaya yönelik en dar kapsamlıdır diye sormuşuz. Verilen seçenekler de çok çok benzer bir durumda. Şimdi sorumuza devam edelim. Soru bizden ne ister? Aşağıdakilerden hangisinin biyolojik çeşitliliğin korunmasına katkı sağlanması beklenmez? Seçeneklere bakalım. A seçeneğinde tarım ilaçlarının kullanımının azaltılması tabii ki çevre korumasına etkilidir. Tarım ilaçları pestisittir, canlı öldürücüdür. Oradaki hem yararlı hem de zararlı canlıların ölmesine sebep olur. B seçeneğine baktığımız zaman kontrolsüz avcılığın yasaklanması, özellikle kontrolsüz avlanma bir türün yok olmasına, neslin tükenmesine de sebep olabilir. C seçeneğinde geri dönüşümün teşvik edilmesi. Arkadaşlar yollarda, gittiğiniz piknik alanlarında, tatil yerlerinde her yerde karşınıza çıkar. Plastikler, insan artıkları. Eğer bunları geriye dönüştürürsek hem ekonomik karlılık vardır hem de çevreyi korumuş olacağız. D seçeneğinde endemik türlerin korunması. Endemik türler biliyorsunuz bir coğrafik bölgeye özel olan türlerdir. Yine bunların korunması da canlı çeşitliliğinin korunmasıdır. E seçeneğinde sazlık ve bataklık alanların kurutulması. İşte bu canlı türlerinin azalmasına sebep olur. Bunu daha önce Aksaray'da yaptılar. Aksaray'ın bataklıklarını kuruttular. Oradaki kuş türü gerçekten çok çok azaldı. Doğru seçenek Edirne.